Tekbir! Tekbir! Bayrakları görelim arkadaşlar, bayrakları.
Parçalayamadılar. Bütün güçler bir araya gelse ne Kürdü Türk'ten, ne Türk'ü Kürt'ten, Arap'tan Çerkes'ten ayıramayacaklar. Bu ümmetin diriliş sancısıdır. Bu ümmet yeniden diriliyor. Müslümanlar çok af buyurun, ifade aynen şu. Değilse fethedileceğini onların uşaklarının kuşatması altında. Değerli kardeşlerimizden
Tekbir! Tekbir!
Midyat barış kentidir. Ve bu barışı Allah'ın izniyle bütün Türkiye'ye yaymak için hep birlikte burada toplandık. Burada ülkemize yapılan emperyalist saldırılara karşı çıkmak için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Çünkü sonuçta bir kurtuluş savaşı veriyoruz. Kime karşı? Dünyayı sömürmek isteyen emperyalist güçlere karşı. Bizi çepeçevre çevremişler, ülkemizi bölmek istiyorlar. Bu bölünmeye karşı dik duracağız. Suriye'nin halini görüyorsunuz. İnsanlar orada, oradan kaçtı. Her biri bir yere gitti. Yoksulluk içinde yaşıyorlar. Bunu en iyi bilen, en iyi anlayan bizleriz. Niye? Çünkü çoğunluğu buraya geldi. Onların durumlarının ne olduğunu biz gözlerimizle gördük. Niye? Emperyalist güçler Suriye'yi işgal ettiler. Suriye'yi parçalamak için elinden geleni yaptılar. Irak'ı yaptılar. Bunu Türkiye'ye yapmak istiyorlar. Bunu yapamayacaklar, yapamayacaklar arkadaşlar.
Millet olarak Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi terörle mücadelede ve on beş Temmuz'da siz vatan evlatları bu toprağı, ülkesini ve bu toprağı göz dikenlere karşı büyük bir mücadele verdiniz ve şehitler verdik. Bundan sonra da vereceğiz. Çünkü bu ülke, bu millet çok güçlü. Sayın Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde güçlü Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve hükümeti Allah'ın izniyle bu belayı ülkenin gündeminden çıkaracak.
Biz Kayseriyiz.
Biz Mardin'iz, biz Midyat'ız, biz birlikte Türkiye'yiz. Biz Türk'üz, biz Kürdüz, biz Arabız, biz Lazız, Çerkeziz. Ama birlikte Türkiye'yiz, tek milletiz. Hiç kimsenin bizi bölüp parçalamasına izin vermeyeceğiz. P K K'nın hangi amaçlar doğrultusunda kimler tarafından kullanıldığını hepiniz görüyorsunuz. Emperyalist devletlerin, yanı başımızdaki bazı bölgesel devletlerin kirli ve karanlık bir taşeronu olan örgütün bu topraklarda yaşayan aziz milletimizi esir almasına asla izin vermeyeceğiz. Asla izin vermeyeceğiz. Bu ülkeyi Suriye'ye dönüştürmenize asla izin vermeyiz. Asla izin vermeyiz. Gencecik polislerimizi, askerlerimizi öldürüyorlar. Yiğitseniz mertçe vuruşun, mertçe. Bir yere bomba bırakmak, bir otobüsün yanından geçerken bir aracı patlatmak ancak kalleşlerin, korkakların, namertlerin işi olabilir. Karşınızda diz çökmeyeceğiz. Bizi bölmenize izin vermeyeceğiz. Türk'le Kürd'ü, Arap'ı karşı karşıya getirmenize asla izin vermeyeceğiz. Biz bu ülkenin Türkleri, Kürtleri, Arapları aynı damarda dolaşan kanız. Sizi yeneceğiz. Bu patlatılan bombalarla iç savaş çıkartmaya çalışıyorlar. Etnisite ve mezhep üzerinden aramıza fitne tohumları ekmeye çalışıyorlar. Onların yeşermesine asla izin vermeyeceğiz. Biri bizi birbirimize düşürmelerine asla izin vermeyeceğiz. O teröristlere hak ettikleri dersi en ağır bir biçimde vereceğiz. Ama onların provokasyonlarına gelmeyeceğiz. Ama onların oyunlarına gelmeyeceğiz.
Allah için, davası için, vatanı için, bayrağı için, namusu için şehit düşen bütün şehitlerimizin aziz ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Eller kırılsın.